Selamlar arkadaşlar. İki tane soru yorumu yapacağım. Bu arada abone olmayı ve bu videoları beğenmeyi, yorumlarınızı içten bir şekilde yazmayı unutmayın. Şöyle başlıyorum. Suyun içerisinde şu şekilde bir cisim dengede kalıyor. Tuzlu su olduktan sonra bu cisim yukarı doğru biraz çıkıp yine dengede kalıyor. Kaldırma kuvvetinin yani FK'nın yorumu ne olacaktır arkadaşlar? Şimdi ben burada ağırlığımı kaldırma kuvvetine ne yapıyorum? Eşitliyorum. Yine aynı şekilde ağırlığımı kaldırma kuvvetine eşitliyor muyum? Eşitliyorum arkadaşlar. Yalnız neyi değişiyor? Tuzlu su, su ve tuzlu suyun yoğunluk farklarına bakalım. Şimdi tuzlu su büyüktür suyun yoğunluğundan. Yani suyun içine tuz katarsanız ne yapar? Bizi daha yukarı çıkarır. Dolayısıyla bunun sebebi, temel sebebi tuzlu suyun yoğunluğunun artmasından kaynaklıdır. Ama bizim kaldırma kuvvetimize bir etkisi var mı? Bakalım. Şimdi iki tarafta da V batan D sıvı G. Bir diğer tarafta baktığınızda V batan 2 D tuzlu su çarpı G. Bir G'ler aynı maşallah, bakalım. Tuzlu su yoğunluğu artarsa batan hacmim ne yapıyor? Gördüğünüz gibi azalıyor. Sıvının yoğunluğu buna göre ne? Küçük. Batan hacmim ne o zaman? Fazla. Deneyelim. Ben şuna D diyeyim. Şuna 2D diyeyim. Eğer ben şuna 2V dersem şuraya V kadar bir hacim demez miyim? Derim arkadaşlar, bir problem olmaz. Bunu böyle düşünmemiz lazım. Geldik. Dolayısıyla ne yapar? Bunların kaldırma kuvvetleri FK'lar G kadar olduğu için kaldırma kuvvetleri değişmeyecektir. Burada da mesela 4 Newton'sa burada da ne yapacak? 4 Newton olacak. Çünkü ağırlıkları 4 Newton'sa burası da 4 Newton'dur. Anlamayanlar yorumlara yazsın arkadaşlar. Açıklamasını yaparım. İkinci soruya bakalım. İkinci soruda kaç tane lamba yanar? Güzel bir sorudur. İsimlendirelim istersen. B burası, A burası, A burası, B burası. B burası oldu mu? Oldu hocam. B burası, B burası. Burası B, burası B. Ne oldu? Burasını da tamamlamış olduk. Şuradan akım geçecek. Şuradan akım geçecek. Ama şu tarafta BB arasında kaldığı için Potansiyel farkım 0 olur. Mesela şuraya 30 desem, şuraya 30 desem ne yapar burada? Potansiyel farkım 0 olur. Burada ne yapıyor? 0 oluyor. Bu açıdan buradaki lambalar yanmıyor. 1, 2, 3 tane lamba yanmış oluyor arkadaşlar. Yanar. Ve son hali şöyle. AB arasında çizersem 1, 2, 3 lambası diyelim. 3 lambası şurada olacak. Ve 1, 2 lambası şöyle yan yana olacak. Çünkü bunların arasında bir bağlantı noktası yok arkadaşım. Ne yapacağım? Şu şekilde bağlanıp bu da ikisine birden paralel şekilde bağlanmış olacak arkadaşlar. Aşağı yorumlara yaz. Yeni bir soru ve anlamadığın veya anlamadığın bir konuyu yaz. Ben sana çözeyim kardeşim. Şu anda bu videonun altına yorumları yazıyorsunuz. Anlamadığınız tarafları anlatıyorum ve cevap veriyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.